Telefonu ayarlayamadık. Vallahi. Hı, en iyisi şöyle. Selamun aleyküm değerli takipçilerim. Hacer'in Köy Hayatı kanalına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Sağlığınız, sıhhatiniz yerindedir. Bizler de soracak olursanız canlar, bizler de Allah'a çok şükür iyiyiz. Şöyle arkadaşlar, tenceremde az bir yoğurt kaldıydı. Yenmiyor. Onda Duran dedi ki anne yoğurt çorbası yaptı. O seviyor arkadaşlar. Ona bir yoğurt çorbası yapıyorum. Bunu yapayım. Ondan sonra tenceresinden de hiç boşaltmadım arkadaşlar. Tenceresinde yapıyorum. Hem bunda bir de ayrı ayrı tencere bulaştırmayayım dedim. Şöyle az bir şeyi 2-3 kase anca olur olmaz. Ondan sonra bir yoğurt çorbası yapayım. Bir de zobamın kovasını hazır değişecek arkadaşlar. Bir de zobaya yakayım, fırına patates süreyim. Canım onu istedi. Çorbayla iyi gider biliyor musunuz? Bugün misafirlikteydik Ayşe görümcemle. MEDİNE'NİN ELTİSİNE gittik arkadaşlar çocuk görmeye. Ondan sonra bir hediyesini götürdüm. Bir ev hediyesi götürdüm. Bir çocuk hediyesi götürdüm. Oradan geldik. Hemen canız mutfağa giriştim. Bekle abin gelecek birazdan. Bir aydır paketim yoktu arkadaşlar. Bir paket yaptırmaya saldım Duran'ı. Beni yıktı. Paket yaptırmaya gitti. Memesi düştü helal ağzından. Ne diyor? Ne diyor? Ne diyor? Senin memen nerelere gitmiş kız? Al, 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 al. Al fıstık kızım benim. Al fıstık kızım benim. Memesi düşmüş ağzından. O da düştü mü kulağının arkasına düşüyor arkadaşlar. Herhalde rahatsız ediyor. Nasıl ağlıyor. Şöyle bir yoğurt çorbası yapayım. Bir de hem de sizinle sohbet edeyim dedim. Kaç videodur kendim çıkmıyorum arkadaşlar. Dün de eşim destek videosu göndermiş imiş. O vardı. Kahve yaparken çektim. O vardı. Bugün de şöyle yemek videosu olsun. Çorba yapayım. Ondan sonra fırına patates süreyim. Sobamı yakayım. İnce ince dilimleyeyim. Benim sobam da iyi pişirir arkadaşlar. Duran gelsin. Şu dışarıda evden patates getireyim. Bu olmak üzere zaten. Kaynamaya geldikten sonra altını kısayım. 5-10 dakika kaynasın, nanesini kavurayım, atayım. Tavuklarımız, cücüklerimiz de hep dışarıda. Ayşe gitmedi, akşamlayalım dedi. Kocası işten gelecek, yunacak, yıkanacak diye hesabı arkadaşlar. Kalmadım. Gelirsem dedim, akşam gelirim dedim.
Ramazan'da gideli gezi yok. Bilginiz olsun. Ramazan <laughs> beni izliyor zaten. Vallahi 3 ay boyunca evden dışarıya çıkmadım arkadaşlar. Yani gittiğim yerlerde belirli sayılı yerler. Görümcelerin evine gidiyorum. Annemle gidiyorum. Kayınvalideme gidiyorum. Medine'ye gittim bir sefer. Bugün de MEDİNE'NİN ELTİSİNE gittik. Zaten öyle belli hep duruyorduk Ayşe'nin ha bu oyunda ha yarın da gidelim derken. Akşamda neredeyse uyku tutmadı. 3 müydü? 3'e kadar Duran çocuğa baktı. Ben de evlerimizi gördüğüm, tuttuğum, sildiğim, süpürdüğüm, yerleştirdim arkadaşlar. Kilerimi temizledim, mutfak dolaplarımın elini yüzünü sildim, buzdolabımın elini yüzünü sildim. Ne kadar şey varsa sildim dolaplar. Perdeleri çıkardım, makineye attım. Ondan sonra makineden çıkardık. Duran'a astırdım ve buranınki kaldı. Buranınkini de akşam taktırayım artık. Ben buranınkini takamıyorum. Buzdolabının üstüne çıkmam gerekiyor. Buzdolabının üstüne de çıkmak istemiyorum, zarar veririm diye. Duran takıyor. Bir şey salonum kaldı arkadaşlar. Salonum komple temizlenecek. Altı üstü. Kanepelerin arkası önü. Onu da bugün akşam yapayım diye düşünüyorum. İnşallah yaparım. Sinirlenme, sinirlenme. Memeni em geliyorum kızım. Şunu kestirmeyeyim. Kaynayana kadar karıştırayım. Hem de değerli takipçilerimden şöyle bir güzel sohbet yapayım dedim. Lafsız, sözsüz çorbamı yaparken. Bir elimle de karıştıramıyorum. Şu elimden hiçbir iş göremiyorum arkadaşlar. Bayağı dolaplarımızın içi de battıydı arkadaşlar. Silineceğiydi. Ondan sonra iyi oldu. Akşam canım isteyiverdi. Dün gündüzleyin uyuduydum. Gece de uykum gelmedi. Duran'a dedim ki sen dedim çocuğumuzla ilgilen. Ayağına koydum salladım mı duruyor arkadaşlar. Ondan sonra ben de şu mutfak dolaplarımızı, perdelerimizi, evimizin altını üstünü güzelce bir temizleyeyim dedim. Vallahi makineye taktım. Tertemiz yaptım. Duran memesi düştü herhalde oğlum, memesini bir ağzına ver hele.
Yo, memesi de ağzında.
Niye şey diyor ya, kinikiyor ya, memesi de ağzında da.
Seni özledi herhalde.
Ev terliği nerede oğlum, ayaklarım dondu lan.
Ne bileyim anne.
Arada yok mu ki salonda?
Ben ev terliğiyle mi geziyorum evde?
Sen gezmiyorsun da ayaklarım sızıladı.
Sen niye ağlıyorsun sen?
Yine kendi kendine kinikiyor.
Niye ağlıyorsun?
Sen de şu sobamızın kovasını değiştir de. Şu hazır kovamız, dolu kova var şurada oğlum, onu koy. Duran. Bir sıdalı, bir sıdalı. Vallahi kardeşleri sıdalı, bacıları da onlara çekmiş.
Kim suda alıyoruz biz mi?
Hepiniz. Hepiniz sıdalısınız, biriniz değil.
Kala ben geç çayının sırasını gördüm. <laughs> İyi. Kendimi saymıyorum bile.
Kardeşine bak da. Şu sobanın kovasını değiştir de sobayı yakalım da fırına patates sürelim. Çorbayla patates içelim. Olmaz mı? Kestireceğim diye korktuydum ilk başta ya. Kesilmedi. 5-10 dakika piştikten sonra da arkadaşlar nanesini öyle kavurayım. Üzerine dökeyim. Ey! Ne? Ne dedin anlamadım ki. Anlamadım işte, ne dedin diyor. Aa, bunu ben kendime yapmıyorum bu çorbayı yalnız, biliyor musun? Sana yapıyorum istediğin için. 15-20 dakikada bakıver bacına. Ben eve gidince ben 2 saat şey etmedi dedi. Hiçbir iş görmem, oyalama işim var diyordu, onu diyor. Hiç işi bitmez ki zaten Duran'ın. Telefonda oyun oynuyor. Bir işi de yok aslında arkadaşlar. Oyuncu. Aslında bugün arkadaşlar sizlere şöyle değişik bir internette gördüm. Yemek çıkaracaktım ortalığa. Akşam Ayşe yazınca o yemeğimiz kaldı. Ey! Evet canlar, şöyle kaynadı. Altını kısayım. Şöyle kendi halince biraz kaynasın. Ben de şu dış yanda odamızdan biraz patates getireyim. O zamana kadar da bu anca pişer. Soyayım. Fırına süreyim. Fırında patates, ondan sonra çorba güzel gider. Kaynaya dursun bu. Evet canlar, ilerleyen saatlerde görüşürüz. İçiyor mu?
Aslında şöyle şöyle de iyi oluyor arkadaşlar. Böyle mi yapsam ki? 3-4 patates soyuyorum, bir sürü patates oluyor. Nurhan mama içiriyor çocuğa. İçirebilirse. Çorbamız da olmak üzere arkadaşlar. 5 dakikada pişti. Daha dolabımızda soracak olursanız sütlaçımız da var. Kucağına alıver oğlum. Televizyon aç da televizyona doğru tut hele. Televizyonu aç da televizyona tut. Kucağına al da. Vallahi bu çocuk bize bir iş göstermiyor, bir iş göstermiyor.
<laughs> Televizyonu açsaydı da televizyona tutsaydın kucağına alsaydı.
Ben kucağına alamam.
Kucağına al. Mama içmedi mi?
İşmiyor. Bakıyor.
Mama içmez çünkü aç değil. Tamam bitti zaten işim. 10 dakikalık işim kaldı. Sobanın kovasını da sen değiştir. Çocuğu ben alayım. <laughs> Adamı öyle ağladır o. Ha.
Çok güzel. Çok güzel.
Bağırma, bağırma. Korkar.
Ulan senin var ya, gerçek bir
Evet canlar, şöyle görmüş olduğunuz gibi patatesimiz de hazır. Çorbamızın nanesini kavurayım. Çorbamız pişti. Sobamızın kovasını doldurayım. Bunu da sürüyüm pişsin. Evet arkadaşlar, sobamızın kovasını doldurdu. Dolduruluydu zaten. Onu da değiştirdim. Patatesi de fırına sürdüm. Bir sobanın yanması kaldı. Sobayı da yakayım. Sobayı yakmadan önce şu çorbamızın nanesini bir güzelce hazırlayayım. Pişmiş.
Videomuz çalışıyor zannediyordum arkadaşlar. Videomuz da iptal olmuş. İptal geldi. İptala bas dedim. O da video iptal olmuş. Çorbamız pişti. Naneli canes. Mis gibi. Her derde deva. Hastalara şifa. Kışın vazgeçilmez çorbası arkadaşlar. Mercimek çorbasını çok yapardım. Onda Ramazan olmadığı için arkadaşlar Ramazan bunu içmiyor. Duran da bunu seviyor. Ondan sonra ben de sevmeye başladım bunu aslında. Şimdilik kendimize bundan yaptım. Varayım sobamı yakayım arkadaşlar. Patatesimiz de pişsin. Bulaşıklarımızı da oraya topladım. Makineye alayım. Ondan sonra Duran da çocuğuyla ilgileniyor. Bunları şuraya toplayayım. Şu patates de şurada dursun. Bunu da yarın bir şey yaparız. Bugün bir bugün değil. Her gün pişiyor. Bundan da herhalde akşam lahana haşlarım. Lahana sararım arkadaşlar. Neyse canlar, ilerleyen saatlerde görüşürük.
Gidiyor.
Evet canlar, şöyle sobamızı yaktım. Ondan sonra patatesi de fırına sürdüm.
Ben gidiyorum.
Şurada güzelce pişsin.
Beni ne rahatsız edin ne bir şey yapın.
Sobamızın üstünde de kuyumumuzda su var. Bu da kızsın arkadaşlar. Bari çaydanlığı getireceğim, unuttum.
Sana diyorum.
Bak hele çaydanlığı getireceğim, unuttum. Doldurdum, hazır. Bir de şeyden, dolaptan su getir bana annem.
Küçük su.
He, küçük su. Sobamız da yanıyor arkadaşlar. Tutturdum. Şunun içindeki eski büskü var. Onlarla yakıyor. Ne diyorsun kız? Anne Firdevs.
Bugün ayrı bir su dalı.
He böyle. Ne zaman ya ayrı bir dalı olmadı da. Bizi kahrından gazıya gidiyor. Ha? Koy onu da oraya.
Tam şuraya koyayım mı?
Yok oğlum, oraya koyma. Orada kulpu yanar. Şuraya koy. Ha?
O zaman şunu da şu şekilde şuraya koyalım.
Kaynasın şurada çayımız da.
Su patlamaz bu. Arkadaş.
Patlamaz.
Patlamaz lan.
Büzülür lan.
Büzülmez kız.
Allah Allah, benden iddialaşıyor. Arkadaşlar bu çocuk beni...
Ver lan.
Tamam git, dursun dursun git.
Ver. Giriyor mu?
Yok, girme yok.
Kaça? 1000 lirasına.
Evet.
Yok abi gerek yok. Hiç de gerek yok. Arkadaşlar <laughs> görüyor musunuz? Bana diyor ki 1000 lirasına diyor iddiaya girelim mi diyor. Su diyor patlayacak mı patlamayacak mı diyor. Bak mutfağın perdesini de takmadın.
Akşam anne. Akşam.
İyi hadi. Açık dursun kapı da içeri.
Beni rahatsız etmeyin, ben oyuna gireceğim.
İçeri hava alsın.
Tamam. Tamam mı?
Tamam.
Tamam. <laughs>
Şöyle bugün internet yaptırdım arkadaşlar. Telefonumda neredeyse 15-20 gündür paketim yok. 280 TL'ye 1200 dakika, 500 SMS, 1200 internet. Git. İnternetsiz aman dakikasız da olmuyor. Kunde de sabahına Ramazan'ı uyandırıyorum arkadaşlar. Ramazan da beni uyandır diyor. Öyleliğine. Şöyle takvim almış gelmiş. Dünya Ali işte arkadaşlar şeyden, belediyeden. Oradan da bir tane takvim getirdim. Ben takvimi severim evde. Onu da asmadık daha duruyor Demirci Belediyesi. Hı. Au! Sobamız da bu arada yandı değerli takipçilerim. Ne diyelim, bugünlük de videomuz bu kadar olsun. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun. Yarınki videomuzda inşallah görüşmek, buluşmak dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Büyüklerimizin ellerinden, küçüklerimizin gözlerinden öperiz. Herkeslere hayırlı akşamlar. Kusura bakmayın değerli takipçilerim. Daha fazla çekmek isterim. Daha fazla bir şeyler yapmak isterim ama bu kız benim elimi kolumu bağlıyor. Şu an zor duruyor yani durduğu yerde. Zor. Ağlamak için, ağlamamak için kendini zor tutuyor. Neyse canlar, herkeslere hayırlı akşamlar. Saat bu arada 5. Videomu anca hazırlar, anca atarım. Tüh! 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 Tüh sen nasıl kızımızsın? Tüh sen nasıl kızımızsın? Yes! Git! <laughs> Oynamak istiyor arkadaşlar bir yandan da. Anam kurban olsun sana. Anam küçük gözüm benim. Küçük koca ablaları, teyzeleri, bunun gözleri küçücük küçücük kız. He. He. Neyse arkadaşlar ben bir altını üstünü değiştireyim. Ondan sonra karnını burnunu doyurayım. Bir çocuk dinlensin. Duran kızıyor. Bu da ona kızıyor, ağlıyor.